Evet, efendim günaydınlar. 6 yıl sonra tekrar Amsterdam'dayım. Günün ilk durağı Omelek diye bir yer. Tam, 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 tam merkezde. Ezgi ile birlikteyiz. Göstereceğim. 8B arka sıra şu an alanda. Bugün böyle biraz şöyle hatta yapayım. Bugün biraz böyle etrafı keşfedeceğiz. Akşam da bir Queen Tribute konseri var. Ona gideceğiz. Böyle biraz işte takılmaca, hem biraz işte alışveriş, Rotterdam'da bulamadığımız şeyler. Etrafa böyle aşkla bakmak olsun. Yani bu tarz şeyler yapma hedefindeyiz. Ama bir gün daha geleceğiz Ezgi ile çünkü İlayda çalışıyor. Hani o mesaisi devam ederken biz tekrar bir Amsterdam'a gelip
Kesin gelmeliyiz.
artık alışveriş mi olur ne yaparız bilmiyorum.
Söyle.
Omletsel bir şey söyledim. Ben de böyle scrambled royal tarzı kruvasanlı bir şey söyledim. Sizi şok edecek şeyler yiyeceğim. Yani çünkü Amsterdam'dayız.
Dünün sonrasında devam olarak.
Evet, bir günde neler yedim Amsterdam Edition. Başladı. Your egg on. I will. I will şekerim. Küpelerin güzelliği der susarım. Evet, kahvaltımızı ettik ve yaşam enerjimi 10 üzerinden 2000 oranında geri getirmiş durumdayız. Şimdi böyle biraz böyle merkezi tarafları gezme planımız var. İşte mekanı beğendim. Ben daha önce gitmemiştim. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Gidin yiyin. Bakın bu çok önemli. <laughs> Yumurta olduğu için söz konusu olan şey günün en önemli öğünü diye boşuna demiyorlar. Sonraki gelişimizde de umarım pankek yiyeceğiz. Öyle bir hedefim var ama yani etrafın kalabalığı tabii cumartesi günü. Ama hava çok keyifli olduğu için ultra keyiften bahsediyoruz. I'm not yani seni çekmiyorum. <laughs> Böyle değişik bazı şov aktiviteleri yaşanıyor. Değişik insanlar mevcut tabii. Biliyorsunuz Amsterdam burası. Öyle bakalım. Ay bak çok güzel laleler var şurada.
Bunu mu beğenmiştin Ezgi sen? Çok güzel. Hep YouTube şimdi. Şuradan bütün çeşitleri seçebiliyorsunuz bir kolla. Olarak burada böyle fazla fazla paketler alabiliyorsunuz ama bu paketlerin içinde oradaki çeşitlerin hepsi yok. Burada özel çeşitler var. Ne almış bulundum. Kutularda görebilirsiniz. Satıldığı için bunları böyle paklemişler ama bunlar markette falan da var. Haberiniz olsun. Küçük şeyler, formatlarda da mevcut. Günaydın. Günaydın. Evet, Amsterdam'daki bu ikinci günümüz. Yani şu an günümüz diyorum ama şu anda tek başımayım. Şimdi liseden bir arkadaşım var, Yağmur. Onunla buluşmaya gidiyorum. Bugün tekrardan bir gelelim dedik çünkü hem böyle işte arkadaşlarla buluşmaca hem de birkaç böyle bir şey bakmak istiyorum ben. Çünkü cumartesi günü o kadar kalabalıktı ki etraf. Yani çok kalabalıktı. <laughs> O yüzden bu şu anda pazartesi sakinliğiyle mesela sabah gittiğimiz işte pankekçi bir sıra beklememişiz yani. Bir çıktık. Koca bir kuyruk. Cumartesi zaten herhalde 1 kilometre kuyruk vardı yani orada. Şimdi bir meşhur bir apple pie olan bir yer varmış. Yağmur oraya gidelim dedi.
Oraya doğru yürüyorum. Hani böyle 1 kilometre falan yani kuş uçuşu. Tony's'e gittim, gördünüz. Onun dışında böyle birazcık işte birkaç bir şey hani tax free ile alabilir miyim diye bakacağım. Uniqlo'dan birkaç bir şey yine alacağım. Merak etmeyin, bir tane çanta aldım. <laughs> Benimkinden aldım çünkü benimkine çok beğenilip sorulduğu için, yani beğeniler iletilip sorulduğu için ben de benimkinin aynısından aldım size de. Onu YouTube'dan ama yani hediye etmek. Böyle. Yani tabii bu yani çok güzel. <laughs> Şimdi tabii ki ben şimdi her yurt dışına çıktığımda bunu bir özentilik gibi görmeyin ama yani her çıktığımda ben her şeyi çok güzel derim. Ama hakikaten güzel. Yani gerçekten çok güzel. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Öyle. Şimdi buralar geçen gün konsere geldiğimiz alanlar. Ya ona çok benziyor. Ha bu arada ondan hiç bahsetmedim ama burada Candlelight konserleri varmış. İlayda bize dedi hani isterseniz böyle bir şeye gidelim diye. Queen'in tribute'una gittik biz. İşte Coldplay'in varmış. Bir sürü farklı farklı sanatçının tribute varmış. Ve gerçekten çok keyifliydi. Şimdi bu ses İstanbul'u aratmıyor. Eğer buraya geliyorsanız böyle yani 2-3 değil ama belki böyle işte 3-4 gününüz varsa mutlaka bu tarz bir konsere gidin. Bence güzel yani. Hani her konser olur. Tabii konser için geliyorsanız o ayrı konu da. Kızlarımı çok özledim. <laughs> Kocamı çok özledim. Yani herkesi çok özledim. Lan herkesi çok özledim. Bilmiyorum. <laughs> Böyle biraz duygusal bir şeye girdim. Neyse hadi görüşürüz birazdan.
Kendimi şey gibi hissediyorum. Böyle dedektif şey diyeceğim birazdan. The package is secure. <laughs> Gerçekten öyle hissediyorum. Hadi biraz yiyelim bakalım. Oh my god. Oh my god arkadaşlar. Wow. Olay. Until next time.